Beğeniyor musun videoları?
Güzel güzel abi. Senin araba zaten hastası.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Dikkatli olun.
Dikkatli sür abi.
Kazasız belasız.
Aman arkana bak.
Kayıtta mısın? Ne gülüyorsun lan? Ha? Ne gülüyorsun? 3, 2, 1. Arkadaşlar selam bugün.
Merhaba. Çok hızlı başlamadınız mı ya? Ben o kadar hızlı başlayacağım.
Ya baba.
Ama daha sen demişti, doğal başlayacağız demişti.
Evet doğal.
Tamam.
Bizim sistemimiz böyle. Senin mekanına geldik.
Güzel abi. Allah razı olsun.
Etiler'deyiz.
Hoş geldiniz.
Zenginlerin muhiti.
Ya öyle diyorlar. Ben kendimi hala öyle hissedemiyorum. Esnaf adamız, anladın mı? Hani
Arkadaki bebeği de gösterelim. Emin 3 senedir mi sende?
3 senedir buna biniyorum. Bundan önce 458 vardı yine Spider. Ondan evvel de 458 kupu vardı.
458 mi 488 mi?
Şöyle ben çok ön yargılıydım. Bak inanılmaz ön yargılıydım bu konuda. Hani atmosferik motorla turbolu makineyi çok böyle hani derdim ki ya atmosferik olacak falan derdim. Makine dediğin atmosfer, Ferrari dediğin atmosferik olur kardeşim falan öyle konuşuyordum hep.
Bana göre de öyle bu arada.
Baba ben buna bindim. Bindikten sonra ne oluyor biliyor musun? Arkaya büyük bir turbo koymuşlar. Gaza bastığında pıs pıs diye sesler çıkıyor abi. F-16 oluyor araba bir anda.
Yeni teknoloji Ferrari'lerle ilgili ne düşünüyorsun? Yani mesela şimdi F8 vesaire çok böyle hani için gidiyor mu gördüğün zaman? Ulan buna da bineyim falan.
Ya gitmiyor değil tabii. 488 pista olsaydı 488 pistayı tercih ederdim ama sadece F8 sorduğun için söylüyorum. Şuradaki boşluk var ya abi F8'de.
Evet.
Oraya bir el sokuyorsun falan.
Evet.
O öyle bir vakum etkisi yapıyor ki yerde. Muazzam bir araba. Arkası iki tane stop yapmışlar arkayı da.
488 pista F8'den pahalı benim bildiğim.
Daha değerli bir araba.
Daha değerli çünkü.
Daha kıymetli bir araba.
Evet. Çünkü şeyde de aynı muhabbet oldu ya.
Ama baktığında, kağıt üzerinde baktığında F8 daha kuvvetli gözüküyor.
Okey. Okey. Kaç doğumlusun?
97 abi.
97. Onu da söyleyeyim. Tabii seni çok takip ediyorlar. Bu arada Emin'in YouTube kanalını sen 1,5 sene oldu herhalde başlayalı.
1,5 sene falan oldu. O konu nasıl başladı ben hiç bilmiyorum. Yani bir video çekelim dedik. Çektik. Benim bir tane videocum vardı. Hadi iki tane daha fazla araba satalım. Bir tane kanal yapalım dedik. Sonra bana da gelip demeye başladı ki insanlar şirketleri değil şahısları merak ediyor. Sen eğer markanı yüceltmek istiyorsan kendi çıkar. Açtık kapıyı, bir tane araba anlattık. Ondan sonra iş buralara geldi.
Allah gönlüne göre versin. Çok da başarılısın bence.
Eyvallah, sağ olasın.
Rengi ne diye geçiyor?
Corsa Blue.
Sen güzel bilgiler de veriyorsun ama bugün aslında bizim konumuz şu. 70.000 kilometrede bir Ferrari 488 sahibi olmak.
15 bindir ben biniyorum arabaya. 55 binde falan aldım. Bugüne kadar neler yaşadığımı da anlatırım yani. Bayağı içli dışlı olduk araçla yani. Her şeyini biliyorum. 458'den geçtikten sonra bir yıl boşluk oldu. Şöyle bir R8'e bindim, 911'e bindim, yok işte Maserati falan derken. Tabii ticaret yaptığım için sonuçta. Tekrar Allah nasip etti. Bir tane araba geldi. Aa bunu alsak falan oldu. Bu kadar kilometrede araba alınır mı? Ondan sonra hemen Fermas. Fermas'ta kağıtlara baktık abi.
Uzatılmış garantisi falan hep devam ediyorsun.
70 sayfa arabanın Fermas bakım kağıtları var.
Ona güvenerek herhalde aldın değil mi?
Bu araba eğer sanayi arabası olsaydı, sanayi arabası ne demek? Kayıtsız araba demek. Sanayideki hiçbir ustayı boklamıyorum. Sadece kayıtsız olduğunu söylemeye çalışıyorum. Çünkü Fermas hani içeri bugün girdi, bugün çıktı, şununla geldi diye yazar yani, anladın mı? Şimdi baktığında arabaya adam lastik basınç sensörünü uyarı verdi diye Sakarya'dan buraya geliyor. Eski sahibi Sakaryalı. Şimdi bu adamın baktığı arabaya sen Bir şey diyemezsin, anladın mı?
Hı hı.
Adam zaten her şeyini yaptırmıştır. Baktım ettim, ulan dedim bu araba alınır, kilometresine takılmayalım. İyi ki de almışım yani. Ondan sonra bende de yaptı arıza. Bende de problem çıkardı. Ben de yine gittim Fermas'a götürdüm. Yine kayıtları kuyutları tutuldu. Bu araba Lego gibi abi. Bu arabaya usta girip ya bunun kayışını değiştirsek çözülür değil. Bunun kayışı nereye takılıysa sen orayı değiştiriyorsun. Lego gibi alıyorsun, tık onu takıyorsun. Sıfır ile değiştiği takdirde hiçbir şey yok. 3'ten 2'ye indiriyorum, cırt diye bir ses geliyor, tamam mı? Ulan dedim ne oluyor falan. Hemen Fermas'a görüntü. Getirin bakalım. Götürdük abi. Şanzıman dedi değişecek dedi.
Tamam.
Volan değişti, şanzıman değişti. Ondan sonra amortisörler değişti. O arada dedim ki hadi seramikler de değiştirelim. Gittim seramikleri de değiştirdim.
Abi bu seramikler 150 bine kadar bir şey soracağım.
Balataları değiştirdim. Sadece seramiklere 20 bin euro para verdim.
Tamam, onu söyleyeceğim. Şimdi bu seramiklerle ilgili 150 bin kilometreye kadar sorunsuz diskleri kullanabiliyorsun diyorlar.
Evet. Bana dediler ki değişmesi lazım. Ben de tamam o zaman dedim. İkiletmedim hiç. Değiştirdim ama üzerinden çıkan seramikleri adam gördüğünde bunları niye değiştirdin dedi.
Ya onu diyecektim sana çünkü bir seramik fren dediğin şey 100 bin 150 bin kilometreye kadar giden
Hani bana denileni yaptım ben sadece, anladın mı? Ben normal şartlarda bak Audi'de yok işte Mercedes'te, BMW'de falan uğraşırım. Tamam mı? Ucuzunu bulurum. Giderim onu takarım, bunu yaparım falan. Ama bunda teslimim abi. Götürüyorum, bırakıyorum, teslim oluyorum. Fatura önüme çıkıyor, ödüyorum, alıyorum arabamı.
Fermasında para kazanması lazım. O dükkanın dönmesi lazım değil mi? Şimdi
Yani bir şey demiyorum. Yoksa onun 50 tane film fırıldağı var. Git Dubai'den al, anladın mı? Şeyini falan.
Dubai'den nasıl getireceğim? Bavulda mesela getiremezsin.
Bavulda getirirsin abi.
Çok ağır ya.
Bavulda getirirsin.
Seramik bu arada ben de benim araca da düşünüyorum seramik almayı ama çok ağır.
Getirenler var hani bilmiyorum ama.
Abi nasıl getiriyor ya? O da çok muamma. Bir de mesela gümrükte denk gelsen düşünsene.
Hiçbir şey olmuyor abi.
Hayır, adam mesela geçecek ya gümrükte. Nasıl olacak? Adam diyecek ki dur.
Baba ben yaptım diyorum sana ya, getirdim ben.
Yaptın mı? Bak bu bir ihbar. <laughs> Jantların 20, arkada 20 herhalde anladığım kadarıyla. Mesela değiştirmeyi düşündün mü hiç? 3 senedir gerçi binmişsin artık.
Abi
Değiştirmemişsin 3 sene boyunca da.
neyi değiştireceğim ben?
Jantları.
Jantları ben çok memnunum. Çok orijinal duruyor.
Sen seviyorsun. Sen orijinal mi binmeyi seviyorsun abi?
Abi orijinal dursun. Ben hiçbir şeyine dokunmayayım arabanın.
Baksana oğlum.
Orijinal olsun araba.
Cam filmi bile yapmamış arabaya. Yok, cam filmi var. Var var. Pardon, özür dilerim.
Ya lütfen. Lütfen. O kadar da değil.
Ama arabanın içi bej olsaydı cam filmi yapmazdım bence.
Ya 70 bin demiş araba. Bakar mısın arabanın içine?
Yok, araba bu arada şöyle bir göster istiyorsan. Araba çok güzel. Kamerayı sevdin mi Hamzacığım? Nasıl mermi gibi çekiyor değil mi kardeşim kamera? Biraz daha içeriye geç ki adam detayı görsün.
Detay alacağım ya abi. Çok
Tamam, biliyorum detay alacağını Hamza. Biz burada sohbet ederken onları çek.
Hamza'nın üzerine çok gidiliyor.
Yok, gidilecek. Hamza'yı ben eğiteceğim. Var mı sıkıntı Hamzacığım?
yok abi, kafama da boyuyor.
Biz öyle bir şey yapmayız.
Hamza'nın işi de çok... <laughs>
<laughs> Üstü açıldığı zamanki bir...
Hemen söylüyorum, patentliymiş bu. 14 saniyede üstü açılıyormuş diye patentlemişler. Çok hızlı açılıyormuş. Bir de yüksek yani 50 kilometreye falan kadar açıp kapatabiliyorsun.
Tabii bu araçlarda artık bagaj magaj yok ama senin ikinci bir aracın var diye düşünüyorum.
Ben motora biniyorum abi. Ben arabaya binmiyorum.
Motora biniyorsun. Bir G kasa falan var Emin.
Ya tamam biniyoruz da yani motor yani genelde.
Tamam.
G63'e biniyorum evet.
Ya G63'üm var yani ya.
G63'üm var. Güneş çıktı baba, anladın mı? Şöyle bir sahil yapacaksın falan.
Kila'ya gel kafaya çekerim. Lukka'ya gel kafaya çekerim arabayı.
Ya bir kafa var evet. Bir kafası var.
Yani her türlü kafaya çekerim yani, ben sana söyleyeyim.
Bir kafası var. Rengi mengi falan.
Yok çok güzel duruyor. Bu arada araba hakikaten yani insana Ferrari aldırır ya. Araç da hiç öyle yorgun durmuyor. Senin herhalde anladığım kadarıyla kuafördü, detaydı.
Yok biliyor musun hastalığım benim?
Hiç yaptırmadın mı?
Abi kuaförüm detayım çok yok. Ben temiz binerim sadece. Pimpirikli değilim. Valeye verme konusu yok. Şuna bindirme.
Valeye veriyor musun?
Ben veririm abi. Beni bilen vale oluyor genelde. Ben zaten bu çevrede biniyorum arabaya. Buradaki herkes de beni biliyor.
Ha eyvallah.
Ona göre hürmet gösterir. Arabayı ona göre çeker şey yapar. Abi ben bunu kullanabilir miyim? Şuradan şuraya basayım mı diyen adama da basma demem yani. Bas gel.
Bu normal herhalde konfor koltuklar.
Karbon abi.
Ne diyorsun abi sen?
Konfor değil o. Bu etli etli değil.
Karbonu şöyle çekeceksin bak, detaylarına düşeceksin.
Gireceksin, içine gireceksin karbonun.
Gireceksin diyecek, of diyeceksin, ne para yatıyor diyeceksin bak bu işte. Oğlum araba böyle çekilir böyle bak. Arkadaşlar gördünüz mü diyeceksin böyle. Şöyle diyeceksin ki abi diyeceksin koltuğa bak diyeceksin, böyle yapacaksın. Adam bunun detayını görecek.
Bu Fermas'ın getirdiği en dolu araba abi. Türkiye'deki tek 488 yan ekranlı.
Bak orada bir yan ekran var, gördün mü? Ya şimdi bir şey söyleyeceğim. Evli barklı insanlarız artık ama.
Eyvallah.
Şimdi şöyle düşün. Böyle bir makinen var. Ulus'a gitmişsin, Etiler'e gitmişsin. Buluşmuşsun biriyle. Ha hayatım neredesin? Tamam ya ben gelip alırım seni falan gittin. Yanına oturdu. Hani hızı görsün.
Deviri görsün.
Deviri görsün. Kaçta gidiyoruz onları bilsin. Ne bileyim işte camını indirirken falan rahat etsin.
Display'e bastığında onun sürüş modları da var. Hangi sürüş modda gittiğini de görebiliyorsun falan. Öyle ufak tefek oyunlar.
Ya işte hanımcılık bunu gerektiriyor. Yani hanımlar için çok büyük özellik.
Story çekerken güzel gözüksün. Bu arada arabayı açık bırakayım. Şimdi gazlarız mazlarız ısınsın. Biliyorlar. CT off'a da alsan, Race'e de alsan ses bu. Gaza basınca belli bir devirden sonra iki devirin üstüne, 2,5 devirin üstüne çıktığında bir valve gibi bir şey açılıyor abi.
Okey, Valvetronic ve yüke bindiği zaman daha fazla çıkıyor ses.
O zaman ses başlıyor.
Okey.
Şu an rolantide hiç kimseyi yoran bir ses yok.
Tamam arkada. Bu arada egzozun falan standart. Tubi mobi bir şey yapmadın.
Her şeyim standart. Yetiyor abi.
Emin.
Yetiyor ya. Çok yeterli geliyor bana. Öyle yırtsın yatsın böyle bir şeyim yok benim yani. Ben arabaya bindiğimde araba beni tatmin etsin. Elektrikli mantığıyla da düşünme şimdi. Hani ses çıkarmasını ben istiyorum arabanın.
Yok yok. Yok.
Ben de elektrikli araba çok sevmem.
Okey. Ya bir titanyum mesela.
458'de vardı mesela o.
Abi ama onu diyorum sana bak, bizim Selim abi var, Selim Bayrak.
Boğaz Köprüsü'nden geçerken aşağıda dinliyorlardı yani.
Ona da selam olsun. Selim abinin 458'inde komple titanyum var. Abi bak sana bir şey söyleyeyim. Adam Ataşehir'den gazlıyor. Ben 5 kilometre öteden duyuyorum adamı.
Arabanın kilometresinden dolayı, arabanın tarihçesinden dolayı, araba hiçbir zaman garantiden çıkmamış bugüne kadar.
Tubi aldığın zaman Tubi bunlarla okey ama Tubi'de Fermas yok mu?
To be or not to be abi. Hiç, hiç abi hiç. Yok abi.
Ya bu Fermas da full koparmasyonoviç ya.
Ama basınca bak göreceksin, tatmin ediyor, yeterli.
Ediyor. Ya benim arabada şimdi mesela bastığı zaman tatmin ediyor.
Tatmin etmiyor olsaydı ben takardım zaten.
Ya hani ben şu yüzden sordum. Polis mesela gelip Buna şey demez kardeşim, egzozum var falan.
Yo yo demez. Polis hatta bir şey demesin diye de gittim ta öne hayvan gibi plaka yapıştırdım.
Onu söyleyecektim. Bak şimdi ön tarafa geleceğim.
Normalde o plakayı koymazsın yani.
APP plakadan hiç ceza yedin mi?
Yok yemedim.
Abi çok acayip ya. Yani fakir adam ceza yerken neden zengin bu adamlar ceza yemiyor?
Yok yemedim abi.
Bunu da şeye sormak istiyorum sevgili İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne. <laughs> Peki bu tarz bir otomobile binmek nasıl bir duygu? Yani sana ne hissettiriyor mesela?
Abi şöyle özletiyor araba, bir kere onu söyleyeyim. O gazladığında bunun böyle bir arka bırakması var. O sesi, ne bileyim içindeki o ambiyans falan ya. İnsan istiyor abi ama Allah muhafaza çok ego yaptırıyor yani.
Doğru tutkuyu veren nadir otomobillerden bir tanesi Ferrari. Ben öyle düşünüyorum.
Öyle. Ben de aynı fikirdeyim.
70.000 kilometrede bir Ferrari aslında değerini kaybeder mi?
<laughs> Tamamlamadım. Servisini yaparsan kaybetmez. Ya bunun işte bir şey değişmesi lazım. Ben bunu şuradan yaptırtayım desem mesela 10 lira verecekken 2 lira verirsen bu araba piç olur gider.
Yapmayayım. Aha.
Ama bu arabaya 10 lira verilmesi gerekiyorsa sen 10 lira veriyorsan bu arabanın bakımına, bu arabaya hiçbir şey olmaz abi. Bak yurt dışında kaç tane Ferrari videosu var.
Evet.
200 binde Ferrari'ler, 300 binde Ferrari'ler var abi.
Var bu arada, evet.
Bu adamlar böyle gazlıyor da bir de yani o arabalarla.
Evet.
Araba tık demiyor. Neden? Çünkü Lego gibi diyorum ya sana. Arabanın gidip sen bozulan parçasını yaptırmak yerine tık diye sıfırını takarsan bu arabaya hiçbir şey olmuyor. Evet abi. Kendimizdeyiz. Geldik. 488 ilk defa kullanıyorsun.
İlk defa kullandım. 458 kullandım.
Şimdi tam 458 ile farkını 2,5 devirden sonra gaza bastığında anlayacaksın. Pıs diye sesi duyunca anlayacaksın mevzuyu yani.
Abi arabaya olan böyle bakışlar falan güzel. Ferrari'nin abi o güzelliği var işte. Tepki çekiyor araba.
Abi bak dünyanın her yerinde Ferrari mi var? Kabul görür.
Evet.
Anladın mı? Ferrari her zaman Ferrari. Ben Lambo'da o şeyi görmüyorum mesela. O tarihi görmüyorum. Tarihsel bir araba yani tarihi çok sağlam bir araba.
Düz aşağı mı?
Audi'ye geçtik de aşağı. Audi'ye geçtikten sonra ben arabayı sevmemeye başladım mesela. Eski Lambo'lara hastayım. Eski Lambo'nun çizimlerine mizimlerine hastayım. Yeni Lambo'ları beğenmiyorum abi.
Eski Lambo da çok erkek işi bu arada. Diablo kullandım ben.
Yani Diablo mu? Yani üzerine bir şey söyleyemezsin arabanın, anladın mı? <laughs> Kapat şurada biraz.
Çok erkek işi ama.
Daha pısı duymadın abi. Pıs gelmedi daha.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Pısı hissettirdi biraz.
Evet, çok keyifliymiş.
Bir tık hissettirdi.
Süspansiyonlarına falan her şeyin. Bunda yükseltme, alçaltma falan var mı?
Var. Var. Airmatic'siz Ferrari'ye binilmez abi.
Bazı modellerde olmuyor galiba.
Olmuyor. Çoğunda yok. Bu bir opsiyon yani. Yapıştır baba. Tam gelecekti, kestin gazı.
Ama dur bir dakika, alışayım mı Emin? Bunda downshift sesi güzel ama.
Böyle bir boğulma sesi var ya, bu brrrr falan yapıyor.
O işte downpipe'ın...
İçeride böyle bir hareketle. Ya yeterli baba yani.
Evet.
Bunu hayvani seslere çıkarmaya gerek yok. Arabanın kendisi zaten çok şiirsel.
Bu arada araba çok keyifliymiş. Şey gibi ya, normal bir otomobil sürüyor gibi aslında hissiyat. O mesela güzel.
Bak 911'de mesela o normal otomobil sürme hissi geliyor ya. Mesela şehir içinde çok rahat kullanabileceğim bir araba.
Evet.
Bu onun bir tık daha rahatsız versiyonu gibi gör. GT3 RS mesela. GT3 RS de şehir içinde bu dıngıl dıngıllığı verir. Hatta daha fazla verir. Bilirsin.
Ben mesela 458'i S2000'e çok neydi benzetiyorum. Kullanımı S2000'e çok benziyor.
Kullanımı evet hep böyle bir yan verme isteği değil mi?
Evet evet, çok acayip yani. O mesela çok benim neydi hoşuma gitmişti aslında.
Bizim bu arada arkada da ekip çekim yapıyor. Güzel çekimler. Yani tabii canım.
Ses çok güzel ama ya. Doğru, buna egzoza gerek yok abi.
Ben sana söylüyorum.
Şanzıman manzıman çok güzel abi. Bir şey söyleyeyim, hiç öyle 70 bin gibi durmuyor oğlum.
Her binen diyor ki ya, binen 7000 zannediyor bu arada. Bak Aren abiyi bindirdim arabaya. Yani bilmeden bilsem diyor ben bunu 7000 görürüm diyor şeyi 70.000 yerine.
Kozmetiği çok düzgün. Parlama falan vesaire muhabbetlerin yok bu arada. O çok güzel.
Kapat baba. Bana mısın demiyor değil mi? Sen şimdi korkuyorsun kapatmaya.
Ya emanet araba abi. Şimdi ben öyle ben şimdi Mehmet Berberoğlu değilim.
Ya ben kapatırım abi bak.
Mehmet abi var ya, yarın yokmuşçasına gazlıyor.
Ak Merkez'in önünde bir değiş yapalım.
Tamam. Sen kullan işte, daha iyi yani.
Aynen. Ben şimdi alayım direksiyonu elime.
Şu ses çok güzel abi. Downshift var ya. Ve evet.
Spectra da nasıl yaylanıyor şuradan.
Valvetronic bir anda kendini kesiyor abi. O çok güzel ya.
Bir anda kesiyor. Şehir içinde kimseyi rahatsız etmiyor abi. Aa şey değil mi ya bu?
Kim abi?
Yeni tanıştık. <laughs> Bak didit yapıyor görüyor musun Spectre?
Kim o ya?
Gel abi şöyle sağa doğru gir.
Duracağım abi ben sana.
Ha, şurada ver abi bana.
Ben çok keyif aldım bu arada. Çok güzel.
Çek ikisini birine. Okutarak süreceğiz abi. Bak önce CT off'umu yaptım.
Şunu ben...
Neden? Arabanın beni tutmasını istemiyorum. Ayrık şanzımana alışmak demek de mesela arabanın gazına bastığında böyle bir sanki bir çarpma etkisi yapıyor.
Evet.
Bunlar çünkü şöyle biliyorum ben. Bu normal arabalar böyle çeviriyor.
Evet.
Bu basıyor çeviriyor. Her bastığında gaza bir daha vuruyor. Her bastığında bir daha vuruyor. O yüzden spor arabalarda gaza bastığında eğer ayağınla durmadan böyle gaz çek gaz ver çek ver çek yaparsan arabayı daha çok yormuş oluyorsun.
Sen arabaya çok yakışıyorsun.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Yani cüssen itibariyle çok kendini yakıştırmışsın zaten arabaya. Şey yapmışsın. Bazısında kalas gibi duruyor Ferrari.
Arabaya ben bindim mi, buna böyle bindim mi şey hissediyorum kendimi. Güvende hissediyorum ya. Biliyorum ya ne tepki vereceğini. Şimdi arabayla vakit geçirmek de çok önemli.
Ama 3 sene diyorsun ben.
Sen şimdi M'leri benim gibi, senin gibi ben M kullanamam.
Gel Emre çıkalım. Kullanırsın bu arada. Emin bu arada bence M versiyonlu otomobillerin hakimiyeti daha kolay.
Onu ben bir tane videomda söylüyorum. 5 kasa M5 aldım bir tane yeşil.
Evet.
Bayiden çıktım, video çekmeye başladım abi. Şurada bir tane video çekiyorum. İşte yanımdaki soruyor yani M niye M falan, niye M5 falan. İşte bu yüzden diyorum. Bir tane koyuyorum abi, şöyle biraz gidiyorum.
Ve hemen toparlıyorsun değil mi?
Biraz gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Sonra tık yapıyorum, zaten toparlanıyor. Sonra şey diyorum.
Bu arabada öyle, bence öyle bir şey yok bu arabada.
Bunda öyle bir şey yok.
Bu direksiyon kabiliyeti gerektiren bir otomobil.
Bu aynen öyle. Bunda o direksiyonun olacak.
BMW'nin M serisi kullanması hem çok keyifli hem de yeni teknolojilerden ötürü hakimiyeti ve kontrolü çok stabil. Çok iyiymiş ya. Bu arada ben sana bir şey diyeceğim.
Anladın mı olayı?
Evet.
Pısı, pısı duydun mu?
<laughs> Evet. Çok güzelmiş.
Abi araba zıplıyor. 458'in iki katı daha fazla yanlıyor. İki katı daha fazla kendini bırakıyor.
Hah.
Buna binmeden önce ben diyorum ya sana atmosferik fanı eski kafa düşünen bir adamdım. Hani eski araba daha iyi abi. Abi lafım yok. Çok keyifli. Hala daha emin ne alsan en çok keyif alırsın Ferrari'den. Speciale alsan keyif alırsın. Hala hani oradayım. Bu arabanın da o turbosuna bindikte turbosunu hissettikten sonra fikrim değişti açıkçası.
Special de güzel araba. Sen bir şey diyeceğim ama şey gibi kullanıyorsun. M serisi gibi kullanıyorsun. Çok iyiymiş. Acayip keyif alırsın bu arabayla ya.
Diyorum ya işte otomobilde rahat olmak önemli.
Kendini rahat hissettirdiğin için. Çünkü diyorum ya 3 senedir kullanıyorsun. 3 sene boyunca artık yani bunun her şeyini biliyorsun. Nereden bir ses çıktığı zaman ulan burada bir problem var mı diye düşünebildiğim bir otomobil bu.
Biraz da motorundan, şanzımanından, arabadan anlarsan eğer, tekniğini bilirsen ona göre de zaten hareket yapıyorsun. Bu sefer yanındaki de güvende hissediyor. Ben mesela adamı korkutmam çok yani. Bilmiyorum korkuyor musun ben bastığımda ama
Yo ben hiç yok. Benim hiç öyle abi şeyim yok. Yani böyle Emin <laughs> diye bağırmam.
Sinan abi de yapardım ben.
Sinan'a verdin mi hiç arabayı?
Yok daha ya ben Dubai'deydim. Araştık onunla. Dedim ki abi dedim gelince şu arabayı bir kullanalım seninle. Ondan sonra sen de daha önceden kullanmış oldun.
Ben sana söyleyeyim.
Ama onunla da bak bu videonun aynısını onunla da yapmak istiyorum yani.
Ya Sinan'la yapacağım video benim videoyla alakası yok. Ben biraz daha böyle magazinsel bakıyorum olaya. Sinan abi herif bilek reisi ya. Yani ben takdir ediyorum onu.
Şimdi
Türkiye'de en iyi şoförlerden bir tanesi bu arada söyleyeyim.
bence de abi.
Burası da Aren'in sevdiği yer.
Sesi duyalım diye geldim ben.
Aren'in sevdiği.
Pısı duyacağız. Önümü görmüyorum ya.
Gayet iyi.
Önü görmeyince olmuyor. Burası çünkü bazen zorluya kadar şişiyor.
Biliyorum. Sen bu arada şey dengeli yapıyorsun bu işi. O güzel. Magandalık yok. Kaliteli apaçilik.
Kaliteli. Etiler Apache'si.
Evet. Seramikler de çok iyiymiş. <laughs> Bu arada bir şey diyeceğim.
Basar gider durur. Anladın mı?
<laughs> Evet.
Patlatır. Vur yapar hemen devam eder yani.
Yok çok keyifli. Benim mesela 458 hayalim var. Allah inşallah nasip eder.
İnşallah abi.
Sen de F8'e binersin.
İnşallah.
458 almak istememdeki sebep bu işte arkadaki o şeyi göt atma hissiyatı otomobilin.
Kapatsak yol olsa mesela şeyi de çok, rollingi de çok güzel arabanın. Hani böyle 355'e 360'a varana kadar araba ciğer, o ciğeri sana hissettiriyor mesela.
Bir gün böyle bir gece çağırayım mı seni?
Çağır abi, ben gelirim.
Bizim böyle çocuklar R8'ler falan böyle çıkıyor, toplanıyoruz ya.
Oo çağır çağır. Bir tane öyle katıldım. Birkaç tane arkadaşım işte toplanmıştı, çağırdılar.
Evet.
Bir tanesi AMG GT 63. Yüklemiş arabayı. 800 beygir falan yapmış. Hadi çıkalım dedi. Tamam çıkalım. Senin araban ağır. Benimki 570 beygir ama kurtarır. Basıyorum. Yanımda. Basıyorum yanımda. En son bir burun öne geçtim. Ulan bir kaçırdım şeyi.
Shift'i hemen uzadı.
Hemen uzadı değil mi?
Çünkü şimdi şey yapmaz onlar. Mercedes falan affetmez o konuda.
Yok.
Burada diyorum ya sana direksiyon. Ferrari'nin direksiyonunda, en kral Ferrari'nin direksiyonunda bilmeyen adam otursun. Rolling'de istediğin arabayla alırsın. Değil.
<laughs> Emin bu ne ya?
O şeyi F-16'yı hissediyor musun?
Kral
F-16 veriyor ya.
kafamı öne al, şey yapamıyorum.
Bir de o arada bak direksiyonun ufak hamlelerim var orada, görüyor musun o hamleleri?
Evet evet. Evet.
O hamle olmasa mesela girdin, hiç affetmez.
Sen artık ezberlemişsin. Kaçıncı Ferrari'ye biniyorsun yani.
İstediğim yerde bırakırım hemen yani.
Sen baba sen BMW E36 gibi kullanıyorsun arabayı. Yani <laughs> ben sana diyeyim ya, böyle bir şey yok.
Artık satacağım zaman karar verdiğimde birine bir çift lastik hediye ederim artık.
Ceza yedin mi hiç? Mesela polisten ya da işte mesela bu hareketleri yaparken hızdan yedin.
Yok. Hızdan yedim. Bu hareketlerle yemedim. Bu hareketler hareket değil ki abi, bu ne ki yani?
Ya polis artık şeylere bakıyor ya böyle işte drift falan.
Şey yapmıyorum ki.
Adam şimdi mesela ufak böyle şeylere bile artık drift yaptım diyor.
Ya bunda öyle bir şey yok. Buna onu demezler yani. Şimdi arabaya gaz bastığında çünkü zaten elbet bir göt oynayacak.
Ya onu diyorum yani, çok değil mi?
Hani buna da öyle bir şey yapmazlar yani.
Ben çok keyif aldım bu arada.
Tadında.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Şunu sadece söylemek istedim ben. 70.000 kilometredeki bir işte Ferrari otomobil almaya değer mi? Hala işte bunun zevkini hala alabilir misin diye.
İşte al gör, değer mi değmez mi?
Senin gibi bir adamdan eğer alacaksan değer. Çünkü sen devamlı fermas bakımını, işte fermas garanti uzatma muhabbetlerini çok fazla yapmışsın.
Bunları yapamazsın. Bak az önce kullandığım gibi bu arabayı kullanamazsın eğer 70 binde arabanın bakımı yoksa. Ferrari affetmez o konuda.
Evet.
Direkt bırakır yani.
Arkadaşlar videoyu izlediyseniz, hani beğendiyseniz, beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz, abone olursan işte çok sevinirim.
Abone... Bu adama abone olmuyorsanız da gidin araba kanalı falan seyretmeyin. Adam ilklerden.
Eyvallah.
Ben bu adamı çocukken seyrediyordum.
Ya estağfurullah.
The Makine zamanı böyle araba şey, benim o zaman tezgahta Passatlar varken bakıyorduk. O M3 falan M4 falan diye.
Emin'in de YouTube kanalına eğer abone değilseniz ona da abone olmanızı öneriyorum ama sen Instagram'da daha güzel içerikler yapıyorsun bu arada.
Eyvallah. Ben biraz daha Instagram ilerliyorum. YouTube'a da çok yani ağırlık vermeyi düşünüyorum.
Evet.
YouTube biraz emek işi. Ticareti ben biraz daha böyle hani salabilirsem eğer, biraz daha rahata kavuşursam, ödemelerim var, o var, bu var, koşturuyorum. Biraz daha salabilirsem kendimi buraya vereceğim. Ekran karşısında böyle konuşacağım. Çok hırslıyım bu konuda.
Allah gönlüne göre versin.
İnşallah yaparım yani. Bakalım.
Allah herkese bu videoya yorum yapan, Emin'e abone olan herkese inşallah 488 nasip etsin.
Eyvallah.
Arada fiyat farkı var değil mi GTB ile GTS arasında?
Var. Var abi.
Kaç bin euro?
Convertible arasında fiyat farkı var. Şöyle benim arabayla aynı para GTB de var. Ucu çok açık. 35 milyona da GTS buluyorsun.
Şunu sorayım o zaman.
35 milyona GTB bulamıyorsun ama yani. 5 milyon vardır arasında.
70.000 kilometredeki bir GTS'i satmak istesen kaç para bütçeye vermek isterdin? Bunu da şey yapayım ve videoyu kapatayım abi.
Arabanın rakamını Şöyle belirledim kafamda. 550 bin euro altına vermek istemiyorum ben bu arabayı.
Kaç para ediyor ya 550 bin euro?
Olursa
İyi para ediyor. 23 milyon.
tabii ya.
23-24 milyon. İyi lan gene.
Abi 458 o araba paraya.
Evet 488 10.
458'ler ve 458 sana ne dedim az önce içeride? Kendimi bildim bileli. Arabaların hepsi 40 bin abi.
<laughs> Bu çok acayip.
Ya 20 bin ya 40 bin. Yani bakın siz de inceleyin. Hiçbir 458 daha bugüne kadar 70 bin olmadı mı? Yani ben 2015'ten beri Ferrari 458, 458'in kabriyosu, ondan sonra bu hani kaç yıllık mazi var?
Evet bu çok acayip bu arada. Buna bakacağım.
10 yıllık mazi var arada. 10 yıldır ben bu arabaların içindeyim. Hani yam yam gibi bakıyorum hepsine.
Senelerdir 20 binde diyorsun.
Yani showroom'a soktun, orada duruyor araba. Öyle mi?
<laughs>
Yok öyle bir şey abi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir.